Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Sıra Hexxit'in üçüncü bölümünden devam ediyoruz. Se Sev silindi. Bizden yeniden başlıyoruz. İlk önce toşları alalım. Al lan şu toşları. Ha, burada bilgi veriyor. First time is ha. Yuh, bu okunur mu? Abi ben buna sanırım hiç bakmamıştım. Bakmayı da düşünmüyordum ama <laughs> abi. Abi bu okunur mu ya? Bu okunur mu ya? Peki. Ha, al. Ben bunları çok seviyorum. Chest'i de al, lazım olur. Hmm, bunu da al. Bu da lazım olur. Domuzu öldür. Bu da güzel bir moda yani kaç. Ekranın sol köşesinde mi ne şey çıkıyor. İşte vurunca kaç gidiyor falan. Güzel. Güzel özellik. <coughs> Hastayım. Hastayım, kötü ya. Ne güzel bir map'e denk geldim. Topla top Joker. Abi ne olduğunu tahmin edin. Bakalım. Şimdi ben çoktan üçüncü bölümünü çekmiştim. Dördüncü bölümünü şimdi tam çekiyordum. Sev yok. Yok yok yok. Her yere baktım, sevin. Sev yok abi. Ben de yeni, yeni bir world oluşturup şey yapayım dedim. Ee, bir map'e bir bakayım. Öyle değil la. Oo. Abi bunda illaki güzel bir şey vardır. Yani çok güzel şeyler oluyor bunda. Şekil.
Amca, Saydam. Merhaba. Bu, bu nasıl mümkün olabilir? Madalyon sayesinde bileğin beni çağırmasını sağladı. Ve şimdi ikimiz beraber ejder savaşçısını yok edebiliriz.
Ha şimdi.
Yok ederim. Evet, herkesi yok ederim. Herkesi mi? Çünkü bizim kung fu'muz bunun için var.
Aa bak. Şimdi ekranın sağ domuz yazıyor ya. Bak.
Sert oynarız. Son noktaya gelindiğinde... Hayır, zayıf olma. Gücünü kullan. Hak ettiğin şeyi al.
O da güzel.
Öyle yapar.
Ses
Boyun gitmek istedi.
ses
Sana nasıl yapacağını göstereyim.
sesler gelin geliyorsa arkadaşlar.
Şey, özür dilerim yani, televizyon açık. Bu ne? Heh. Ben de. Heh, yüzyılın odanın odununu dedi. Odanına ay odanını dedim ya. Odanını. Odanını. Neyin peşindesin şey? G T A Vice City'nin ikinci bölümünü çekeceğim bundan sonra.
Bu ben değilim.
Zaten.
Madalyonu kullan ben. Gücü seni tıpkı benim gibi yapacak. Hayır. Çünkü son noktaya gelindiğinde ben senin gibi değilim.
Da abi.
Ve olmak istemiyorum.
Oo, altın falan redstone.
Bu da ne?
Değişim taşını hatırlıyor musun? Sana ulaşmanın tek yolu buydu.
Üzgünüm.
Hmm.
Nasıl bilebildin? E, yapmayacağımı.
Çünkü senin amcan
Abi terledim ya. Abi gerçekten terledim. Bir size bir şey anlatayım. Bizim Cuma, Perşembe bir kavga ettik. Vay ananız mıydı? Bir yumruk attım. İkincisinde bitti. <laughs> Işığın gözü hep mosmor oldu.
Artık kimseyi incitemem. Ben de öyle.
Sonra dün kanki olduk ya.
Sona erdi bu. Ebedi.
Yani bir yumruk attım. Uşağın gözümüzü hep
Karşı açtım. Bu demek oluyor ki benim içimde bir yerlerde kötülük ve
şey oldu. Ana demir. Demir.
Sen madalyonu yendin.
Senin sayende. Ama ya bir dahakine yanında olmazsam?
Ha, Marble Cobblestone. Ne yapayım Marble Cobblestone'u ya.
O içimde bu. Şansa bırakamam.
Ee, ya söylemeden duramayacağım. İlk kez kasmıyor lan. Helal olsun lan. Bu kez yapmışım. Bu kez yapmışım hacı. Bu kez yapmışım. Diamond mu o? Diamond. Eh. Dur. Redstone, redstone alalım. Ha. Redstone'u demirle alabiliyorsunuz yani. Yani X'e basıp hepsini yapsanız da hepsini nasıl yapıyorsunuz? Hepsini yani yaparsınız. Ama bunu demir falan almaya kullanamazsınız. Yani tahta kılıçla demir çıkmaz acı.
Ve
Abi. Birinci bölümümü izleyeceğim. Kaç tane demir buldum? Bunda kaç tane buldum? Dokuz tane diamond buldum. Şurayı, şurayı bir işaretleyeyim. Demir iki diye. kırk dört. Ana! Nereye gitti la? Abi. Elmas madeni. Ha tamam. Hı. Aşağılara inelim. Şunu vurayım. Şuna da vur. Ee, grup savaşları. Bugün cumartesi, en sevdiğim günlerden bir tanesi. Bunu taşla kazınca bazen bu geliyor.
Neredeyse adınız kadar kötü kokuyorsunuz. Elenmediniz. Sıradaki.
Bu ne? Aa, alüminyum taşla kazılıyor muymuş? Ana. Niye taşla kazılmasın yani? Alüminyumla ne yapılıyor ya? Ben dur. Var mı? Gene yok bunda. Bunda jeneratör niye yok? Generator. Tek...
Ama daha solo mızıka bölümünü
Bundan sonra Tekkit Lite de şey yapacağım ya, çıkacağım. Benim çok işim var.
Bir grubun olmadan bu savaşı kazanamazsın.
Hayır, bunu bana yapamazsınız. Bu grup savaşını kazanmak zorundayım.
Arkadaşlar görmüyorsunuz, özür dilerim.
Olduğunda gelirsin. Gelmezsen de umurumda değil.
Şimdi ben dünya
Abi neden bu kadar
Ya da arka kısmında gömlek küveti bulunan upuzun bir limuzin etrafta dolaşamayacağım.
şeyim ya? Hasta oldum abi. Bir uyudum, bir sabah kalktım, sıçtık oldu. Bir crafting table yapmadım ya.
Bunlar da Klörkler. Bizden nefret edenler.
Şunları tamamen harcayayım.
Klörklerle savaşırken beni korumak için uzaklara göndermiş. Görüşürüz.
Oh yeah.
Dünyaya iniş yaptım ve insan formuna girdim.
Oh yeah man, karıya gidiyor.
Ama neyse ki
Karıya gidiyor. Pampa.
Bizim gezegende herkes böyle merhabalaşır.
Aa, şöyle de bir tane
Klörkler yenilene kadar bana bakacaklarına dair söz verdiler.
balta yapayım.
Artık sıradan bir genç gibi davranarak gizli bir hayat sürüyorum.
Hı.
Farkımı anlamanız hiç de kolay değil.
Dur bir bitsin bu. Kullanırız acı. Tamam. Şunu da öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim. Hepsini sömüreceğim.
Tüm biberlerin kralı ilan etti ki.
Bir map'e bir bakalım. Hmm.
Dediğim şu.
Şuralara gideceğim.
Senden daha iyi biber yapabilirim.
Oralara gideceğim. Buralara gideceğim. Ama nereye gitmeyeceğim ki? Her yere gideceğim abi. Ana hangi ipne attı lan? Hangi lan? Neredesin lan? Nerede? Ha, ha. Neredesin lan? Kapat. Ana, al al al. Bunları sömürece, bunları sömüreceğiz arkadaşlar. Her yana da dikiyorsunuz. Oldu mu sana şey.
Senin biberin çok güzel.
Sen de katıl. <laughs> Ha, lütfen.
Çilekli şeyler milekli. Bunları daha çok hava ev, evcilleştireceğiz. Bunların tarlası da oluyor ha. Şöyle koyuyorsunuz. Normal şey ekermiş gibi oldu mu sana şey pırt.
Ona yardım edeceğim.
Yürüyeyim bari. <laughs> Ben biber laboratuvarında pişireyim.
La çıkamıyorum. Heh, tamam. Tamam yaman.
Hadi markete gidip malzemeleri alın. Aa baba, biber pişirme konusunda meydan okudum.
Yaman.
Yenmem için yardım eder misin?
Evet, tabii dostum.
Güzel. Çünkü nasıl yapılacağını bilmiyorum.
Bekle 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 bekle. E, yani o zaman neden meydan okudun?
Çünkü yaşlılardan hoşlanmıyorum.
Bir evde yapamadık ya.
Ayrıca olacak en kötü şey şu. Marvin'in spor ayakkabılarından biber yemek.
Ah Henry. Sen ne yaptın?
Hmm. Burayı temizlerim acı ben.
Bu da ne?
Ana! Ha, bir... Tamam.
Pekala, sorun ne?
Görünen o ki grup savaşlarına katılmak için bir gruba ihtiyacım var.
Bu ne?
Yani asla ünlü bir rock yıldızı Ve o kadar yaklaşmıştım ki.
Bu ne abi? Dur, bu bataklık mı? Abi bu
Bunu nasıl çözeceğini biliyorum.
Grubuma katılacak.
denemeliyim, bu bataklık mı? Vallahi bataklık.
Yetkili kişiyle konuşacak
Vallahi bataklıkla.
Eğer, mesela bir avukat.
Çok güzel fikir. Hukuk fakültesini bitirmek kaçmışsın.
Hayır.
Şunu bir kırayım. Ne çıkacak merak ediyorum.
Kullan. Sonra öğretmene
Merak ediyorum. Ana bunun şeyi de var değil mi?
Onu mahkemeye vereceğini söyle.
Henry, sen bir dahisin.
Bu ne? Ne çıktı abi?
Avukat geliyor.
Ne? Quicksand. Hadi abi şuraya.
İtiraz ediyorum, kabul edildi. Duruşmaya ara veriyorum.
Ha. Ha, tamam. Hemen ben kendi şeyimi yaparım.
Soya peyniri. Kanatsız bir yargıç gibi konuşmak gerekirse ilginç görünüyor.
Time set bir. Uğraşamam.
Bir insan olarak korkunç görünüyor.
Şöyle o. Şöyle yapayım.
Sürekli savaş istiyorum. Ucuz numara yok. Yapay aroma yok. Konserve biber kullanmak da yok.
Ona söyle.
Hepinizi değerlendirmek için yarın geleceğim. Ve aç geleceğim. Yani çok yapın.
Şöyle.
Arkanı kolla yaşlı adam. Babam ve benim gizemli malzememiz var. Hayalet biber.
Oo, işte güzel başlıyor.
Beni dürüst sırrım. Siz kaybedeceksiniz.
Buna hayalet biber deniyor. O kadar acı ki hayatını sona erdirebilir.
Şaka yapıyorsun değil mi? Çünkü parmaklarında his kaybı yaşamaya başladı.
Tamam. Sanırım yeterince kaynadı. Hadi deneyelim.
Bu, bu alan bana şimdilik yeter ya.
Soya peyniri.
Abi bir de çok konuşmam ben genellerde de ya.
Ayakkabısı yiyor gibiyiz.
Bundan çok daha iyi olur.
Oh.
Ah, bizim dürümü denemek istiyorsun.
Şöyle. Şöyle yapayım.
Oh,
Güzel bir map, map geldi la.
Bu gerçekten güzel. Kazanabilir.
Bilmiyorum. Gece boyunca pişirmek için bu tencere yeterince iyi değil.
Tencere ağır pişiriyor. Dördümüz büyük babaya karşıyız.
Biberlerin kralını alaşağı etmek için gerekeni yapacağım.
E, hayır, ben bu sanırım gözlerimi sürdü. Gözlerim yanıyor. Hararetler beni ele geçirdi.
Pek konuşamıyorum. Bataklık ilk kez görüyorum la. Abi bir yıl geçti. Beş ay, beş ay geçti lan. Oğlum ne beş ayı? Dokuz ay geç. Ya en fazla dokuz ay geçti işte ya. En az diyelim.
Kabul edildi. Duruşmaya ara veriyorum.
Bayağı bir daha bir terledim. Ne oldu lan bana? Hadi hastayız hastayız ama bu kadar da terlenmez ki hacı.
Bu da ne?
Sen Eric Mitchell mısın?
Ha, tabii yani bir yetişkin ismi olarak bunu düşünmemiştim ama.
Çok komik. Her yerde seni arıyordum. Sen de okulun üst kademesindesin. Oysa ki hazırlıklı olman gerekiyordu. Merak etme. Vekil öğretmenler her zaman kaybolur.
Şuraya.
Vekil öğretmen mi?
Evim.
Bu tarafta.
Mis mis. Abi.
Çocuklar, işte vekil öğretmeniniz Bay Mitchell.
Abi bu ne?
Ha, hayır bakın aslında ben Bayan Conroy'a Marvin Marvin'e grup savaşlarına katılması için izin vermesi gerektiğini söylemeye gidiyordum.
Bunu neden yapmak istedin?
Çünkü grup savaşlarına katılmak istiyor ve bu haksızlık.
Öğrencileri gerçekten önemsiyorsun.
Oy. Oy başım.
Yerdesiniz. Çok teşekkür ederim.
Hayır ama itiraz ediyorum. Aa, şey, şimdi gitmeliyim. İyi günler dilerim.
Siz öğretmenimizsiniz. Bizi yalnız bırakamazsınız.
Yapamaz mıyım?
Hayır.
Biliyordum bunu.
Şuraya şunları bir dikelim.
Peki orada oturacak mısınız yoksa bize ders mi anlatacaksınız?
Size nasıl ders anlatacağım bilmiyorum. Ben daha önce hiç ikinci sınıfta olmadım.
Daha önce hiç ikinci sınıfta olmadınız mı? Peki nasıl öğretmen oldunuz?
Benim geldiğim yerde farklı kurallar vardı. New Jersey. Sanırım canınız ne istiyorsa onu yapabilirsiniz.
Senden çok nefret etmekle az nefret etmek arasında gidip geliyorum.
Abi
Bu güzel ses de nedir?
şunları
Bu bir flüt. Hepimizde var. Müzik dersi için.
Flüt mü? Sizin gibi ikinci sınıf kaçıklarının aklında ne
Benim gibi mi yoksa senin gibi tuhaf birinin mi?
Pekala. Herkesin flütlerini çıkarmasını istiyorum. Bana bir şeyler çalmanızı istiyorum.
Şuraları şey yapacağım.
İşte bu. Tamam.
Gerisini şu tahtadan. Şu ladin tahtası, ladin.
Flütleri kontrolümü kaybetmeme neden oluyor.
Abi.
Yeni plan. İşe bir grup kurmakla başlayacağız ve sonra grup savaşlarında protesto edeceğiz.
Grup savaşları mı?
Oh.
Evet, konser vereceğiz ve rock çalacağız. Kazandığımız zaman hepimiz ünlü olacağız. Hayranlarımız olacak, kızlar olacak ve birlikte bir otobüste yaşayacağız.
Abi çok süper ya.
Garip olan o.
Şimdi sizi baş şarkıcınızla tanıştırayım.
Şuraya ağaçları dikeyim. Abi her yerde şey olur mu? Uyema. Hepsini dik ya. Ana abi tam evin yanında bir bataklık var.
Tamam çocuklar, grup savaşları yarın gece.
Olmaz ki bu.
Yani birlikte hareket etmek için iki günümüz var, tamam mı?
Bay Mitchell'a ne oldu?
Dışarıda yetişkin işleri yapıyor. Eve yemek getirmek, düz park etmek, işiyle ilgilenmek gibi. Bakın, beni görevlendirdiğini bilmeniz yeterli, tamam mı?
Şöyle yapacağım ya da ya da.
Merhaba, ben Eric Mitchell, yedek öğretmen. Hayır, sağ ol, ilgilenmiyoruz.
Şöyle üç.
Şimdi eğer grup savaşlarını kazanacaksak hepimiz birlikte çalışmalıyız.
Sen yapayım. Hop hop.
Hepinizin müzikte iyi olduğunu biliyorum.
Hop hop.
Ama başka neler bilirsiniz?
Oh. Çok garip.
İspatla. Güzel kelimesini hecele.
G Ü Z E L.
Fena değilsin. Posterleri sen yapabilirsin. Başka kim bir şeyle ilgili?
Kapa şunu la.
Sen.
Saçma sapan bir ev yaptık.
Söylemeyeceğim ama Jigger'ı andırmıyor değilim. İzle şimdi.
Güzel. Çok güzel adamım.
Sen de danstan sorumlusun.
Ama
Bay Marvin. Hangi
abi
Aa, sorduğunuza sevindim.
abi
Hey sen, kıvırcık saçlı. Bana pisiyi ver.
şunu alayım.
Çok sorumlu bir çocuktum. Şimdi oyuncak balonlarım var.
Ah. Quest.
Bu grubumuzun ismi olabilir.
Saat.
Neşeli Baloncuklar.
Ana.
Neşeli baloncuklar.
Abim şeye düştüm lan, ben bu map'i ya asla silmem lan.
Hecelemene yardım ederim.
İşte gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir map'e bakayım. Hmm, güzel şeyler. Nijoins.
Baba,
Sana iyi haberlerim var. Daha fazla hayalet biber kesmene gerek yok.
Güzel şeyler var la. Abi ben ana atla şuraya.
Zombi biberlerden kesmen gerekiyor.
Siktir. Burası sanırım bir tuzak gibi bir şey.
Onlar hayalet biberlerden daha acılar.
Tamam, gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Olun ya, dört beş abone olmaya başladım. Teşekkür ederim onlara.